Mola verdik. Çin malı motorumuzun dinlenmesini bekliyoruz. Siz siz olun. Çin malı motorla yola çıkmayın arkadaşlar. Çin malı motor almayın. Ama ekonomi yani yapacak bir şey yok. Aşağı doğru yürü. Ben bununla ineceğim. Ah.
Хватит хлеб масло сахара.
Hello guys.
Welcome.
Здравствуйте.
Hello.
Здравствуйте.
Как дела?
Нормально.
Oh, you still here?
How are you? Yes.
You still here?
Yeah, how you doing?
Good, good.
Hi.
Günaydın.
Günaydın, merhaba. Nasılsın?
Yeah. So,
But not rain today.
so happy.
Yeah.
At least some sun.
Whoa, what is this?
First time.
What the fuck?
This is my...
Eagle.
Yes, this is my eagle.
Вот как это называется, да?
If you touch the eagle, it can bite you.
Or you can bite the eagle.
Be careful. Oh no.
Hey bro, don't harass anybody, come on.
You just brush your teeth like.
Ne yapıyorsun?
Which cosplay is this?
Я говорю, бедолаги.
Polina, what does prosta mean?
Oo, çok orijinal.
Просто. Я просто сказал. I just said.
Çıkaramıyorum. Kim arıyor?
Just easy, simple, like a slang word.
Um, because every time you're talking, I'm thinking you're saying prostate.
Efendim? Dümdüz aşağı in, en aşağı kadar.
Sounds like you're saying prostate.
No, prostate.
Tamam.
So every time I every time I hear you all talking, I'm just thinking of prostate.
Prostatis.
Nereden buldun oğlum bunları?
Abi bende var ya bunlardan bir sürü var.
No, you're thinking about it because you want to think about it.
Hadi ya.
Ben topluyorum. Çadırımızı kurmaya geliyoruz. Şöyle bir patikadan geldik buraya doğru. Orayı da çek çekeceğim. Şöyle burada güzel düz bir yer bulduk. Burada çadırı kuracağız. Değil mi Enes?
Evet, burada kuracağız.
Şöyle aşağıya doğru orayı da çekeceğim. Kulübeyi falan da çekeceğim.
Oraları çekilir ya.
Önce bir çadır kurmam lazım bro. Sorry. Geyik Bayırı'na geldik, yerleştik. Ee, hava ilk defa sıcak. Çünkü geçen buraya geldiğimde Antalya'nın meteorolojisi uyarı vermişti.
Kişinin öldüğü bir günde geldi.
beş kişinin öldüğü, selden öldüğü bir günde ben buraya gelmiştim motorla. Ee, o yüzden biraz yağmurluydu, yani hava kapalıydı. Güneş. Gördüğünüz gibi bu güneşi biraz değerlendirmek lazım arkadaşlar. O yüzden şu ormanın içine doğru gidiyoruz. Cameraman. Gördüğünüz gibi dağ.
Pek derin durulmuyor.
Yıldırım lan. Soğuk mu acaba? Aa bana lan.
Elin, elini elinde.
Soğuksa soğuk. Mayom da yok oğlum.
Evet, orada bir örümcek ağı var. Hazreti Muhammed burada değildir.
Arkadaşlar evet. Hira mağarasına geldik.
Öyle mi arasındayız?
Aa çok soğuk lan.
Daha güzel oğlum işte. Sen Köprülü Kanyon'a gitmedin mi hiç?
Aa!
Evet, abdest alıyor şu an.
Oğlum çok güzel lan şu, şu an.
Evet. Vücuda sahip olmak istiyorsanız.
Evet kardeşim. Şu an bulktayım. Bu göbeğin sebebi bulk. Bulk. Ama kata gireceğiz.
Var mı bir şey?
Su bayağı bir soğuk. Yani gerçekten dünyanın en güzel hissi. Hayatınıza bir soğuk duş disiplini sokarsanız gerçekten çoğu şeyde yardımcı oluyor. Özellikle güne soğuk duşla başlamak gerçekten muhteşem bir şey. Evet, zor bir şey ama size verdiği enerji ve bağışıklık sistemi gerçekten çok iyi.
Aynen öyle. Baksana abi. İngilizcesi?
He?
İngilizcesi?
Aa, bol. <laughs> Böyle bir yer. Çok karanlık lan içerisi. Bayağı soğuk.
Ben soğukluğu önemli değil de ben
Ha, boş ver. Uh, oğlum gözlerim açıyor, hiçbir şey görünmüyor.
tarafta aynen görünüyor.
Ama çok güzel. Bayağı güzel. Biraz soğuk. Biraz titriyorum. Ama şu an güneşe gideceğim. Güneş güzel. Birazdan kulübeye gideceğiz. Ve Enes'le beraber güzel bir tavuklu makarna yapacağız. Enes bildiğiniz gibi arkadaşlar aşçı. Safir restoran aşçısı Enes ağaca bıçak fırlatmış. Galiba aynen kuru bir ağaç. Benim de bıçağım var yanımda. Göstereyim. Sürmeye yasak bir bıçak arkadaşlar. The Clegane. Girer mi girmez mi?
Bilmiyorum ne şansın. Belki girer. Ama kuru.
Belki değil. Ben burada profesyonelim.
O zaman girer.
Şimdi yemek zamanı. Şefte Parti Enes makarna açacak bize. Ben de sos için birkaç şey yapacağım.
Tabii ki de sosunu ayarla.
Şu an tamamen kafamdan bir sos yapacağım. Malzemelerimiz bunlar. Aa, bir sarımsak almışım. Soğan var. Kapya biber. Yani bunlardan bir şey yapacağım. Tavukla beraber sağlayacağız bunları.
Baharatlar nerede?
Baharat da var aynen. Kırmızı sos biberimiz de var.
Oraya koy. Evet arkadaşlar. Sosumuzu karıştırdık. İçine tüm baharatları attık. Limon suyu, biraz sarımsak. Böyle güzel bir sote yaptık. Şimdi o tavaya ne giriyor? Sıcak tavaya. Sarımsak. Sonra birazcık soğan. Çok azıcık daha. Oo. Nice. Oo. Tadına bakalım. Oğlum.
Ne oldu lan?
Çok iyi lan.
Ha, bir an öyle şey oldu.
Çok iyi yapmışız. Çok iyi.
İşte buna tereyağı girer kanka, tereyağı.
Çok iyi. Çok iyi. Yağsız. Hiç yağ yok. Diyet.
Evet.
Deneyeceğim. Kanka nasıl? Oğlum dur lan. Lan dur.
Ağırlığını ver oraya.
Yüklemen lazım.
Ağırlığını oraya ver. Önce. Önce işte şey diyor, parmaklarla diyor da ben sakatlamayayım diye. Yani parmak ucu bastır.
Oğlum.
Bastır, bastır, bastır.
Full basacaksın.
Aşağıya kadar bastır.
Acıyacak iyice.
S- Diğer ayağının gücünü oraya. Heh, tamam, tamam. Aynen. Ay, ay, ah. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sorun doğasında var.
Zıpla biraz kanki.
<laughs> Sigarayı da bırakmıyor ya. <laughs> Dur da iki çekeyim.
Az önce buraya çadır kurmuştuk. Ama sonra burayı keşfettik.
Buraya.
Level. Biz işte normalde buraya kurduk çadırımızı. Yani sonra baktım burası bayır aşağıya. Bak yani yokuş aşağıya. Trabzon'da anlar sadece bunu bro. Abi bayır aşağı bir yuvarlandım bro aşağıya doğru. Dedim ne oluyor buradan aşağıya?
Level düşüyoruz.
Level düşürsün buraya yani.
Ben gireceğiz buradan.
Burayı daha keşfetmedik. Burayı bulduk. Şöyle ben onu bir alabilir miyim arkadaşım?
Aha.
Aldım aldım.
Evet.
Burası bizim çadırımız. Şöyle bir yer. Ve size daha iyisini göstermedik. Hazır mısınız arkadaşlar? Buradan açılıyor.